Rasyonel Yatırım YouTube kanalından herkese selamlar. Elit Gıda'ya bakacağız arkadaşlar. Elit Natural Gıda Organik Sanayi Ticaret Anonim Şirketi'ne bunu özellikle sormuşlardı. Bu yüzden bu videoyu çekiyorum. Elit Organik Gıda'ya bakarsak arkadaşlar, burada görmüş olduğunuz gibi takaslarına da bakacağız. Yani böyle yukarı doğru giden bir trend var. Bariz görünüyor günlükte. Şimdi çarpanlarına bakalım. FK 14.31, yani gıda hisselerine göre normal diyebiliriz ama bir iki tık yukarıda gibi. Yani onlarda olmasını beklerdim şahsen. Fakat burada bizim için asıl önemli olan firma değeri bölü FAVÖK ki o da 9.39, gayet iyi yani onun altında, çok çok iyi değil ama iyi, en azından onun altında kabul edilebilir seviyede. Net borç bölü FAVÖK çok güzel arkadaşlar, borcu yok. 0.07 borcunu çevirebiliyor. Yani borcu yok diyeyim de borcunu çok rahat çevirebiliyor. Firma değeri bölü FAVÖK 3.66. Yani bu da fena değil. Yani 2 olmasını beklerdik ama biraz yukarıda. Fiili dolaşım oranı %31. Piyasa değeri 5.65 milyar TL. Hisse başına karı 3 lira 05 kuruş, 3 lira 3.05 TL diyelim. Katılım endeksine uygunmuş. Faiz hassasiyeti olan yatırımcılar için bu hisseye yönelebilecekleri anlamına gelir. Ödenmiş sermayesi de 129.60 milyon. Yani lot sayısı az sayılır. Şimdi arkadaşlar buradan baktığımızda temettü düzenli olarak ödüyor mu? Evet, adamlar 2022, 2023'te iki kere vermiş. 2024'te bir kere vermiş. Yani temettü verme alışkanlığı var ama çok verimli bir temettü verdiklerini söyleyemem. Yeni iş ilişkilerine bakacak olursak 2024 yılında açıklanan ve bildirilen %3'lük bir iş alımı var. Ama bu yani bunu bildirmemişler diye düşünüyorum ben. Yoksa böyle bir firmanın ayakta kalması neredeyse imkansız olurdu. Özetle şöyle satışlarına bakalım. Satışları 2024'ün son çeyreğinde biraz düşmüş. Ama genellikle yani son çeyrek düşük geliyor bu hissede. Daha sonra birinci, ikinci ve birinci ve ikinci çeyrekler iyi gidiyor. Özellikle ilk iki çeyrek çok önemli. Onu yavaş yavaş fiyatlıyor gibi görünüyor. Çeyreklik FAVÖK'te bir geçen yılın aynı dönemine oranla iyi yani hani buradan onu söyleyebiliriz. Son çeyrek geçen yıla göre güzel, faiz amortisman vergi öncesi karında güzel iyileşmeler var. Net dönem karı zarar yazmış. Eksi 15.9 milyonluk bir zarar ama geçen yıla kıyasla çok çok daha iyi olduğunu söyleyebilirim 2024 son çeyreği itibariyle. Ben bu videoyu 24 Nisan'da çekiyorum 2025'te.
Yani hani bilanço böyle yansıtıldığı için Fintables'te böyle gösteriyor arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Hisseye bakacak olursak son gün içi en son %7.39'da kapatmış. Son bir haftada %12 değer kazandırmış. Son bir ayda %24, son 6 ayda %26, yılbaşından bugüne %13. Son 3 yılda da %493'lük bir kazanç söz konusu. Şimdi akışlara bakacak olursak şöyle kısaca bir bakalım, önemli bir haber var mı? Yapılan incelemeler neticesinde çiftçilerin tarım arazilerinin don olayından dolayı çok etkilenmediği ve ilgili sürecin şirket tedarikinin zinciri... Evet, yani burada zirai don olayları hakkında bilgi veriyor. Aman aman bir etkilenme olmamış. Geçen senenin büyüme oranlarını hedefliyoruz demiş. Elit Eşmekaya, şirketin yönetim kurulu başkanı Çağrı Eşmekaya böyle demiş. Pazar çeşitlendirme çalışmalarımız devam ediyor demiş. Böyle devam ediyor. Devreye aldık diyor. Yeni de tesislerimizi devreye aldık diyor. Bakınız hasat dönemindeki sonbaharda oluyor diyor. Yeni tesislerimiz sonbaharda devreye girdi diyor. Yaş meyve sebze tarafında hızlanmayla Eylül-Ekim tarafın ayında sona erecek demiş. Bunu ne zaman demiş? 10 Nisan'da demiş. Yani 2025'in 3. çeyreğinden itibaren bilançoda daha da bir iyileşmeler olabilir geçen yıllara oranla. Yani yatırımları var firmanın buradan gördüğümüz kadarıyla. Yalnız ortakların pay satışı da var. Bu şirket adına çok kötü bir şey. Yönetim Kurulu Başkanı Ahmet Yaşar Eşmekaya 3 milyon 850 bin adetlik bir pay satışı gerçekleştirmiş ve borsada bu işlemle beraber şirket sermayesindeki payı %31.37'ye gerilemiş. Yani patron satışının olması gerçekten çok kötü. Yani sürekli satmış, yani 3 milyon 850 bin bir satmış. 3 milyon 850 bin bir daha satmış. Adamın ortaklıktaki payı da giderek düşmüş yani. Onu da söyleyelim arkadaşlar. Ahmet Yaşar Eşmekaya ve yardımcısı Çağrı Eşmekaya. İkisi bunlar abi kardeş herhalde. İkisi beraber 3.85 milyonluk bir satış yapmış ikisi birlikte. Bu da şirket adına kötü borsada. Onu da zaten fiyatlamış. Şimdi bu yeni tesislere mi aktaracaklar parayı? Ne yapacaklar onu da söylemeleri lazım. Normal şartlarda bir şey söylememişler. O da önemli. Oran analizine bakacak olursak onu da araştırırsınız artık. Ya da yatırımcı ilişkilerine telefon açarsınız. Cari orana bakarsak 3.12 çok çok iyi yani, onu söyleyeyim. Yani şirketin kısa vade yükümlülüklerini, şirketin dönem varlıkları kısa vade yükümlülüklerini 3.12 katı ödeyebileceği anlamına gelir. Bundan stokları çıkarttığımızda ve arkadaşlar nakit orana bakarsak 0.2'nin üstünde olmasını istiyorduk biliyorsunuz. Nakit oranı da 0.2'nin üzerinde gayet güzel. Kaldıraç oranı %40'ın üstünde gayet güzel. %23.13. Stok devir hızı, borç devir hızı, bunlara daha sonra bunlara da yer vereceğiz. Yani güzel arkadaşlar. Aktif karlılığı da iyi. Büyük brüt kar marjı %53.70. Bu da gayet güzel. Faiz amortisman vergi öncesi FAVÖK marjı da %34.50'lerde. Yani öz kaynak karlılığı da %29.13. ROIC yani yatırılan sermayenin getirisi %31.70. Gayet gayet iyi olduğunu söyleyebilirim. Likidite oranı da 2.02. Yani stokları çıkarttığımızda dahi adamların döner varlıkları kısa vade yükümlülüklerini iki katı ödüyor. Yani harika. Şimdi burada bunları inceledik. Neye bakalım arkadaşlar? Burada takaslara bakalım. Takaslara bakacak olursak burada 24 Nisan Perşembe itibariyle takaslarda Halk Yatırım, Hart Yatırım var. Daha sonra Garanti var, Ziraat var. Böyle devam edip gidiyor. Biz bunu son yılbaşından itibaren bakalım şöyle. Ziraat arttırmış arkadaşlar. Gedik arttırmış, Ak Yatırım arttırmış, Oyak arttırmış, Yapı Kredi satmış, İş satmış, A1 satmış, Phillip Capital satmış. Böyle devam edip gidiyor. Peki arkadaşlar burada neye bakalım? Takaslarla ilgili bireysel ve kurumsal yatırımcı takaslarındaki artışa bakalım. Bireysel yatırımcı da %96'ya düşmüş ama son zamanlarda %98'e tekrar yukarı çıkmış. Kurumsal yatırımcı fazla yok. %4'lerden 2'lere düşmüş. Onu da söyleyelim. Aracı kurum dağılımına bakmasak da olur. Burada derinlik falan lisansınız yoktur diyor. Ben almadım şu an. Yani genel olarak değerlendirme yaparsak yani 10 üzerinden 7 çok rahat veririm ben bu şirkete. 3.6 karlılık. Büyüme 3/6. Borçluk 5/6. Gayet güzel, borcu da olmayan mis gibi bir firma. Ama patron satışının olması çok kötü. Ekim ayı 2025 Ekim'den sonra artık bu yatırımları yerini bulursa arkadaşlar ileri doğru gitme şansı olur. Şimdi teknik analize geçeceğiz ve videomuzu yavaş yavaş sonlandıracağız. 8 günlükte trend pozitif, gayet güzel. Aşağıda destek 38 lira, onun da altında 26 lira var. Oralara kadar ineceğini ben şahsen zannetmiyorum. Açık açık söyleyeyim size. Don olayını yazmışlar. Burada da kapı haberi aynı şekilde devam ediyor. Biz şimdi biraz daha kısa vade trende bakalım. 2 günlükte trend pozitif ama böyle zikzak hareketleri devam ediyor. 3 günlükte de trendin negatif olduğunu görüyoruz. 5 günlükte bakalım. 5 günlükte de trendin tekrar pozitif olduğunu görüyoruz.
Biraz daha mega trend kovalayacaksak böyle yani orta vade ve ortanın üstü 6 günlük trendler idealdir. Keza en son böyle bir 6 günlük trend şurada olmuş, bakınız görüyorsunuz. 13 liralardan başlayan hareket 77 liralarda son bulmuş. Şu anda böyle bu şekilde giderse 6 günlük ve arkadaşlar 8 günlük trendi bozmazsa yukarıda dirençler 45 lira, 51 lira ve 57 lira. Özellikle 57 lira majör direnç. Daha sonrasında 77 lira majör direnç olacaktır. Yani büyük direnç, majörden kastımız. Daha sonrasında da 108 liralarda bir direnç olacaktır. Yani bu Fibo'nun sonu 240 liralara kadar gidiyor. Yani 240 liralara kadar yani önümüzdeki 1,5 ila 3 yıl arasında varma potansiyeli olabilir yani. Tabii ki yatırımlara ve Türkiye'nin şartlarına, siyasi atmosferine de bağlı arkadaşlar. Genel olarak bu şekliyle güzel. Yani MACD'si de pozitif bölgeye gelmek üzere bakınız. Gelmiş, hatta yeşil sütunlar da atmaya başlamış bakınız pozitif bölgede. Eskisi gibi negatif değil yani. Eskiden mavi mesela eksi mesela şöyle baktığınızda eksi 3.27'ymiş mavi. Kırmızı da yani turuncu gibi olan da eksi 1.54'müş. Ama şimdi artık ikisi de pozitif ve trendin dibi artık yani hani pozitif trendin daha başlangıcındayız. Mala da her zaman dipten giren kazanır arkadaşlar, biliyorsunuz. Şurada farklı bu TradingView'un bir özelliği var mesela. Şöyle farklı bakabiliyorsunuz buradan metriklerden. Finansallardan baktığınızda şöyle bir istatistikler dediğimizde arkadaşlar şöyle bakıyor musunuz? Mavi sütunlar fiyatın kazanca oranı. Bakınız FK'sı yani bir nevi. FK giderek azalmış yani bu harika bir şey hisse adına. Yani istikrar var. O güzel bir şey. Fiyatın kazanca oranı giderek düşmüş. Bir zamanlar çok daha yüksekmiş. Şimdi çok dağdan kastımız yani 14'lerde falanmış. Şu anda daha az. Kurumsal değer bölü FAVÖK olarak bakarsak da kurumsal değer bölü FAVÖK düştükçe iyi olur yani. Onu da söyleyeyim. Son yıllarda düşmüş. Evet, düşmesi gayet güzel. Burada kırmızı yazıyor ama kırmızı olması aslında bizim işimize geliyor arkadaşlar. Firmanın değeri FAVÖK'ü arttıkça, kurumsal değeri düştükçe albenisi artar, hisse anlamında bir fırsat yaratır. Bunu da söyleyelim. Yalnız patron satışının olması çok kötü tabii ki. Burada başka neler var? Tekrar girelim metriklere. Metriklerden arkadaşlar istatistikleri görüyorsunuz. Fiyatın akışı, nakit akışına oranına bakalım. Önemli parametrelerden. Fiyatın kazanca oranı, fiyatın nakit akışına oranı olacak. Geri diyelim şuradan.
Pardon. Fiyatın nakit akışına oranı. Evet. Fiyatın nakit akışına oranı giderek düşüyor. Bu da FK gibi bir oran, ne kadar düşükse o kadar iyi. Gayet güzel arkadaşlar. Öz kaynak karlılığına bakalım. Öz kaynak karlılığı da artıyor. 3 aylık verilere göre bakarsak da arttığını görüyorsunuz zaten. Buradan da geri diyelim. Buradan yatırılan sermayenin getirisi. Borç bölü aktif varlık oranı giderek düşmesi lazım. Gayet güzel. Demek ki hissede şirket aktiflerini arttırırken borcunu azaltıyor. Yani o kadar iyi aktif üretiyor ki borçları bunun yanında azalıyor yani. Yani oran olarak bunun azalması gayet güzel. 3 aylıklarda da baktığımızda yani minik minik değişimler ve iyileşmeler olduğunu görüyorsunuz. Yani istikrar var. Bunu aslında grafik de gösteriyordu ama onu göstermek isterdim size. Neyse, anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Anlattığım hiçbir şey yatırım tavsiyesi olmayıp tamamen kişisel yorum ve teknik yorumlarımızı kapsamaktadır. Bu arada 8 günlükte de düşeni kıran yapmış, onu da söyleyeyim size. Stokastik RSI'de yukarıda devam ediyor. Tamamen kişisel yorumlarımız dediğim gibi. Yatırım danışmanlığı yapmıyoruz. Ve aynı zamanda örütülü reklam da yok. Elit Gıda ile ilgili çok talep edenler olmuştu birkaç farklı kişi tarafından. Ben de bir yapayım dedim. Videolarımıza yine devam edeceğiz. Amerikan borsaları, kripto paralar, efendim arkadaşlar BIST 30, BIST 100, yani hatta küçük hisseler, büyükten küçüğe herkesi yapıyoruz biliyorsunuz. Yani fırsatım oldukça daha fazla yapmak isterim. Fakat ben de bir yoğunluğa sahip bir insanım biliyorsunuz. Bir sonraki videoda tekrar daha bir coşkuyla görüşmek üzere. Hoşça kalın.